Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve Brawl Stars'taki Kupayı Koru Savaşı'ndaki binlik görevi tamamlamak üzereyiz arkadaşlar. Ve yanımda Altuğ var.
Merhaba.
Çok sevdiğim bir arkadaşımdır kendisi. Evet arkadaşlar, Altuğ'un da 14'te 15 savaşı, benim de 14'te 15. Altuğ Stu'yu seç. Siz Stu'yu seç. Sonra ben size savaş günlüklerimi göstereyim. Arkadaşlar bakın. Bibi, Stu ve Rosa bu haritalarda iyi aslında. Ondan sonra başka ne iyi ya? Heh. Bir de Tara da olabilir. Ondan sonra Frank de olabilir. Frank, Rosa ve Tara iyi yani. Bu iki karakterin yanında başlayalım. Ne olur tek seferde kazanalım. Bitsin artık şu hiç. Vallahi yoruldum bittim ya. 3 saattir uğraşıyorum. Al işte.
Somebody order a knuckle sandwich?
Kazanmamız gerekiyor. Ve abi
Hey, show some respect.
aldım. Abi.
Baby, bye-bye.
Ya kötü başladık şu anda. İyi değiliz.
Batter up.
Sprout hadi. Heh, tamam, Sprout öldü. Bibi geliyor. Dikkatli olun. Birader Bibi. Bibi adam öldürür. Şimdi şu anda tam. Oo, tecavüz et.
Sayonara.
Tövbe estağfurullah.
Chew on this.
Ah, ya alamadım. Ya abi var ya. Ucundan kaçtı. Evet arkadaşlar çok uzun da. Oo, helal olsun be. Helal olsun. Oh, oh, Sprout helal be. Sprout'um benim. Sprout. Kardeşim benim, çok teşekkür ederim. Abi almamız gerekiyor artık lütfen. Vallahi yoruldum, çok yoruldum artık. Ama Sprout ne yapıyorsun? Tut şunu. Güzel. Evet arkadaşlar, bugün FNAF gelsin mi söyleyin. Bir günde her gün video yapmaya çalışıyorum ama gerçekten çok zor. Zor. Çok zor. İçerik bulmak çok zor. Allah'tan yeni etkinlikler geliyor da şey yapıyoruz. İdare ediyoruz genelde. De abi. Maçta. Hadi. Lan. Lan alamadım. Abi. Ben yukarıda doğayım. Abi yukarıda doğamadım.
Somebody order a knuckle sandwich?
Tak. Şurada. Aa, abi.
Mr. Says hi.
Bir de Bibi'nin ultisinin bu özelliği şu duvardan direkt hayır hayır hayır, tamam döndüm, köşeyi döndüm, köşeyi döndüm. Köşeyi dönen, köşeye dönen adam, köşeye dönen adam. Abi hayır ya hayır, %81. Arkadaşlar bu arada yani geri dönüşler de olabiliyor gerçekten. Ben birçok kez yaşadım geri dönüşlerden. Birçok kez yaşadım ve birçok kez şahit oldum.
Öldüm yani ben de. Heh, evet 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 %83. %83, %83, %80 abi. Kupa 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 kupa. Tamam. Hadi altı kaç. Altı kaç. Altı kaç.
Here I go.
Ya 4 3 abi 2 %2 %2
Tough as nails, hard as a rock.
%2. Heh, güzel. %1. Hayır. Lan. Evet be, kazandık. Sonunda yaptık şu görevi be. Çak lan. Oh be, hele şükür ya Allah'ım. Çıldırıyordum neredeyse.
Brilliant, BB.
Heh. Sonunda be. Sonunda be. Ya sonunda be. Of sonunda be valla.
Somebody order a knuckle sandwich?
Ve binlik görev sonunda tamamlandı arkadaşlar. Neler gelmiş? 2 kademe atlamışız. Abi.
Ben 3 kademe attım.
Savaş kutusunu açıyoruz. Tabii ki hiçbir şey çıkmayacak. Bunu dur. Bunu şeye vermek istiyorum. Colette'e. Hadi Colette. Hadi Colette. Albayrak çıkıyor. Albayrak çıkıyor. Albayrak çıkıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bayrak çıktı.
Albayrak çıktı. Abi dün de 6'ya Lou çıkarmıştım. Çok iyi. Dur diğer mega kutuyu da aç. Mega'yı da aç.
Çok başta.
Savaş kutusu, ondan da bir şey çıkmadı. Hadi Mega. Hadi Mega'dan. Ver. Vermeyecek bence.
Diyorum.
6 6 6 yazdı. 6 yazdı. Ver.
Ses aç.
Ya aksesuar be. Otomatik nişan. Neyse arkadaşlar. Yani <laughs> oğlum ne kadar heyecanlandım lan. Hatta şimdi arkadaşımın hesabına geçeyim. Bir bakayım. Çık hesaptan 6. Çık hesaptan, hesabından çık. Hesabından çık. Kendi hesabından çık.
Antalya.
Neredeydi lan bunun hesabı? Lan. Heh, tamam. Çık hesabından çık. Heh, tamam. Abi Albayraf çıktı. Yok böyle bir şey. Dün de Lou çıkartmıştım. Bakın arkadaşlar. Dur, en çok kupa değil, en az kupa. Bak. Dün Lou çıkarttım arkadaşıma Mega'dan. Bugün de Albayrak çıktı. Bayağı efsane kutu açılımı. Bir de Piper'ın aksesuarı çıktı be.
I'm sugar and spice.
Vallahi bunu bilmiyordum ya.
I'm sugar and spice.
Keşke satın alsaydım 1000 şeye. Ha zaten yokmuş. Bakayım dükkana gelmiş mi? Gelmemiş. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Yorum da yazın. Abone de olun. Lütfen abone olun. Allah'ın aşkına bakın hiç gelmiyor abone like. Allah'ın aşkına görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay.